Merhaba arkadaşlar, Hobi Zamanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlere yine battaniye modeli göstereceğim. Sadece battaniye modeli olarak düşünmeyelim. İsterseniz yelek, hırka. Ya bu modelleri sadece battaniyede kullanmıyoruz. Yaptığım bütün modelleri yelekte olsun, hırkada olsun kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu modeli takipçim istedi. Onun için çekiyorum. Küçük bir parça ördüm. Şimdi size yine aynı şekilde küçük bir parça şeklinde göstereceğim. Modelimi ben 14 ilmekten kurdum. Artı 2 sağda ve solda birer tane ilmek bırakıyoruz. Bu dediğim gibi siz battaniye ördüğünüz zaman yine aynı şekilde 14'ün, evet 14 ilmekle kurmuşum. 14'ün katlarını alıp artı 2 ilmek bırakmanız gerekiyor. Atıyorum 14'ün 2 katını aldınız. 14, 14, 28. 2 de ilmek baş ve sonlar için 30 ilmekle başlıyorsunuz bu bir örnekte. Evet arkadaşlar, modelimiz aslında çok kolay, kafa karıştırıcı gibi durmasına rağmen aslında çok kolay. Şimdi size çok güzel bir şekilde inşallah anlatacağım. Modelimiz zaten 4 sıradan oluşuyor. 4 sıra sonra tekrar başa dönüyorsunuz. Her 4 sırada bir modelimiz bitiyor. O kadar çabuk bir şekilde. Eğer bu rengi merak edenler olursa, çünkü yorum kısmına çok mesaj geliyor. O yüzden hemen vereyim. 16 Alize Puffy. Alize Puffy'nin 16 numarası. Ben size deve tüyüyle göstereceğim. Bunun da hemen kodunu veriyorum. 179. Evet arkadaşlar, şimdi 16 ilmek ayırıp başlıyoruz. Evet, 16 ilmek ayırdım ben. 16 ilmekle size modeli göstereceğim. Dediğim gibi modeli siz hesap yaparken 2 ilmek başlarda ve sonlarda düz örgü yapacağım. Bu modelin sonuna kadar, yani battaniye örüyorsunuz, baştan sona kadar hep düz örgü olacak. O yüzden 14 ilmeğin katlarını alaraktan istediğiniz boyutta battaniye örebilirsiniz. Yani modelinizin bebek battaniyesi için kaç ilmekle başlayayım diye düşünmenize hiç gerek yok. 14 ilmeğin katlarını alıyorsunuz. Artı 2 başa ve sona, baş ve son için 2 tane ilmek artı 2 ilmek bırakıyorsunuz. Şu an benim ilmeğim 14 artı 2 başta ve sonda düz örgü için ilmek bırakacağım. O yüzden 14 artı 2 16 ilmekle başlıyorum. Kafanız karışmasın. Evet, bu dediğim gibi model 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. 4 sıradan sonra tekrar başa dönüyoruz. O yüzden Çok kolay bir şekilde öreceğinizi düşünüyorum. İlk ilmeğimiz düz örgü. Zaten bu battaniye boyunuz bitene kadar hep aynı şekilde devam edecek. İlk ilmekte hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Hep ilk ilmeğimiz hep düz örgü oluyor. Evet, çapraz yapacağız. Çaprazlarımız ilk sıra sola doğru olacak. Çapraz. Çapraz yapıyorum. İlk sıra sola doğru. Sola doğru çapraz yapacağız. 2 ilmek düz örgü. Çapraz yapacağım sola doğru. 2 ilmeğimi düz örgü yapacağım. Sonra tekrar çapraz. 2 ilmek düz. Tekrar çapraz. Son ilmeğimiz zaten battaniye bitene kadar düz örgü olacak. Hadi başlayalım. Sola doğru çapraz yaptım. Sola doğru çapraz dediğim zaman öreceğim ilk ilmek üstte kalacak. Sola doğru çapraz dememin anlamı bu arkadaşlar. Sağa doğru dediğim zaman arkadaki ilmek üstte kalıyor. Sola doğru dediğim için ilk ilmeğimi sola doğru çaprazlıyorum. Üstte kalan ilmeğin yönü sola doğru. Evet, ilmeklerimizi yumaktan gelen ilmeği arkadan geçirip öne yukarıya doğru çekiyorum. Evet, sola doğru çapraz yaptık. 2 tane ilmeğimizi düz örgü. Tekrar sola doğru çapraz. 2 ilmeğim düz. Evet, 2 tane ilmeği düz örgü yaptım. Tekrar sola doğru çapraz. İlk ilmeğimi alıyorum, üstte kalıyor ilk ilmek, sola doğru yatırıyorum. Çaprazımı yaptım. İlk sıra model zaten gözükmüyor. Evet, çaprazdan sonra aralarda iki tane ilmeği düz örgü yapıyoruz. 1, 2. Tekrar sola doğru çapraz. Son ilmeğim battaniyeniz bitene kadar düz örgü. Evet, ilk sırayı tamamladık. Çaprazlarımız sola doğru, sola doğru çapraz yapıp arada iki tane ilmeği düz örgü yaptık. İsterseniz bu aradaki iki ilmeği ters örgü de yapabilirsiniz. Yani o da değişik olur. Görüntü açısından bence daha bir efekt katar. Yani şu düz yaptığımız ilmekleri arkadan değil de önden geçirirsiniz. Ters örgü olur.
O da değişik bir model. Bence daha da güzel olacağını düşünüyorum. Yapacak kişiler denerse daha iyi olur. Düz ördüğümüz yerleri ters örgü yaparsınız. Evet, ikinci sıraya geldik. İkinci sıraya geldik. Hemen ne yapacağız onu söyleyeceğim. Şimdi ilk sırada sola doğru çaprazlarımız sola doğruydu. İkinci sırada arkadaşlar, ikinci sırada çaprazlar 4 ilmekten şu ortada bıraktığımız ilmekleri de hesaba katacağız. İçe doğru çapraz yapacağız. Yani birini sola yaptığımız, sağa yaptığımız, pardon sağa yaptığımız çaprazın diğer tarafını sola doğru, yani içe doğru çapraz. Yani parmaklarımla anlatmaya çalışıyorum. Aslında şu an tek sola doğru çapraz yaptık tekli olaraktan. Arada 2 ilmek bıraktık. Şimdi hem iki taraftan 4 ilmekle çapraz yapacağız. İkişer, hem sağ hem sola doğru. Uygulamalı olarak hemen göstereyim. Evet, şimdi çapraz yapmadan önce ilk ilmeğimiz bu, zaten battaniyemiz bitene kadar düz örgü olacak. İkinci ilmeğimizi de düz örgü yapıyoruz. İki tane ilmeği düz örgü yaptım. İkinci sırada iki ilmeğimi düz örgü yaptım. Şimdi çaprazları nasıl yapıyoruz? Sağa doğru çapraz yapacağım. Diğer iki ilmeği de sola doğru. Ortada ilmek bırakmıyoruz. Ortada ilmek bırakmıyoruz. Eğer bu baştaki ve sondaki ilmekleri hesaba katmazsak ya da katın, sorun olmaz. Ne kadar büyük yaparsanız yapın. Dediğim gibi 14'ün katlarını alıp yapacaksınız. İki tane ilmek. İlk sırada bir ilmek düz yapmıştık. İkinci sırada iki ilmek düz yapıyoruz. 2 ilmek düz. İlk sırada bir ilmek, ikinci sırada 2 ilmek düz örgü yaptıktan sonra içe doğru çapraz yapıyoruz. Hem sağa doğru hem sola doğru 4 ilmek. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimiz var. Sondaki, ortadaki iki ilmeği, şöyle ortada iki ilmeğimiz var. Baştaki ve sondaki birinci ve dördüncü ilmeği içe doğru yatırdım. Evet, çaprazımızı bu şekilde yapıyoruz. İçe doğru yatırdım. Çaprazımızı yapalım. Evet, ortada iki ilmek bırakmıyoruz artık.
İçlere doğru iki taraftan hem sağa doğru hem sola doğru çapraz yaptım. 4 ilmekten. Tekrar diğer 4 ilmeği göstereyim. Sağa doğru, sola doğru. 4 tane ilmek. 1, 2, 3 ve 4. Sağa doğru yatırdım çapraz, diğerini de sola doğru. Yani şöyle baktığınız zaman, çapraz yaptığım zaman ilmekler içe doğru oluyor. Evet, içe doğru. İkinci sırada arkadaşlar 4 ilmeği hesaplayaraktan iki defa çapraz yapıyoruz. İlmekler ilki sağa, diğeri sola. Yani şu ilmekler, dıştaki ilmekler, içteki ilmekler alt taraftan dışta kalıyor. Üstteki ilmekler iç tarafta. Çaprazlarımız içe doğru. Hemen yapalım. İkinci sıra. Şimdi modelimiz pek gözükmediği için bir motif çıksın. Daha sonra kendini gösterecek. Evet. Gördüğünüz gibi çaprazların görüntüsü baktığınız zaman aynen benim parmaklarımdaki gibi. Çaprazlar içe doğru. Hemen diğer 4 ilmeğe geldim. İçe doğru çapraz yapıyorum bu şekilde. Evet. Son iki ilmeğim. Son iki ilmeği düz örgü yapıyoruz. Aynen başta yaptığımız gibi. Bu şekilde ikinci sırayı da tamamladık. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı tamamladık. Üçüncü sıraya geldik. İlk sırada bir ilmekti. İkinci sırada iki ilmeği düz yaptık. Üçüncü sırada 3 ilmeği düz örgü yapıyoruz. 3 tane ilmeği hemen yapalım. 1, 2, 3. Evet. Üçüncü sırada ilk sırada nasıl sağa doğru çapraz yaptıysak üçüncü sırada da pardon sola doğru çapraz yapmıştık. Bak yönümüz sola doğru ilk sırada. İkinci sırada içe doğru yaptık. Üçüncü sırada arkadaşlar sağa doğru çapraz yapacağız. Çaprazımızın yönü sağa doğru. Hemen 3 tane ilmeğimi yaptım.
İki tane ilmeğim, 1 ve 2. <clears throat> İkinci ilmeği hemen sağa doğru çaprazladım. Üstte kaldı. Bak, yönü sağa doğru. Eğer sola doğru deseydim diğer ilmeği yatırmış olmam lazımdı. Ama tam tersi sağa doğru çapraz yaptım. Ortadaki iki ilmeği düz örgü yapıyorum. 1, 2. 2 tane ilmeğimi düz örgü yaptım. Tekrar bu sıra aynı şekilde devam edeceğiz. Sağa doğru çapraz, 2 ilmek düz örgü. Sağa doğru çapraz yaptım. 2 ilmek düz örgü. Tekrar sağa doğru çapraz. Evet, üçüncü sırada çaprazlarımız sağa doğru. Çapraz yaptıktan sonra 2 çapraz yaptıktan sonra 2 tane ilmek düz örgü yapıyoruz. Şimdi sıra sonu başta nasıl 3 tane ilmeği düz ördüysem sonda da 3 ilmeği düz örgü yapıyorum. 1, 2 ve 3. Üçüncü sırayı da tamamladım. Şöyle baktığımız zaman model yavaştan yavaştan kendini gösteriyor. Evet. Üçüncü, dördüncü sıra. Aslında dördüncü sırada son sıramız. Model kendini göstermiş olacak. Yani modelimiz çıkmış olacak. Evet, dördüncü sırada arkadaşlar 2 ilmek düz örgüyle başlıyorum. 1 ve 2. 2 ilmek düz örgü yaptım. Şimdi başa gelelim. İlk sırada ne yaptık? Sola doğru çapraz yaptık. 2 ilmek ortada düz örgü yaptık. İkinci sırada ne yaptık? İkinci sırada içe doğru çapraz yaptık. 4 ilmekle yaptık bunu. Birini sağ, diğerini tam tersi sola doğru. Çaprazlarımız içe doğru oldu. Üçüncü sırada ne yaptık? Üçüncü sırada birinci sıranın tam tersi sağa doğru çapraz yapıp ortada 2 ilmek bıraktık. Şimdi dördüncü sıradayız. Dördüncü sırada 2 ilmeğimizi düz yaptık. Nasıl burada içe doğru çapraz yaptık? Şimdi tam tersi dışa doğru. Çaprazlarımızı dışa doğru yapacağız. Yani şu şekilde. Çaprazlarımızı dışa doğru. İlkini sola doğru, ikincisini sağa doğru yapacağız. Hemen gösterelim.
Bu şekilde sağa doğru, diğeri sola doğru. Parmağımda şu şekil yapsam daha iyi olur. Çaprazlar sağ, pardon sol ve sağ, yani dışa doğru bakacak şekilde. Dördüncü sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Aslında çok kolay. Eminim yapabileceksiniz. Yani acemiler, hiç örgü bilmeyenler bunu çok rahat yapacak diye düşünüyorum. Ortada ilmek bırakmıyoruz. Çünkü 2 ilmekte çapraz yapıyor. Yani 4 ilmekte çapraz yaptığımız için ortada 2 ilmek bırakmıyoruz. Aynı şekilde ortadaki 2 ilmeği şöyle düşünün. 4 ilmekle yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Ortadaki 2 ilmeği alıyorum. Dışa doğru çapraz yapıyorum. Biri sola, diğeri sağa bakacak şekilde. Evet, model aslında bu şekilde. Şimdi tekrar göstereceğim ben size. Yani devam edeceğiz modeli anlayabilmeniz için. Normalde modelimiz bitti. 4 sıradan oluşuyor. Evet, dışa doğru çapraz. Dışa doğru çapraz yapıyorum. Yani biri sola, diğeri sağa bakıyor çaprazların. Ortadaki iki ilmeği alıyorum. Dışa doğru çaprazlıyorum. Model biraz karışık. Aslında kolay ama görüntü açısından biraz karışık. Siz benim dediğim gibi uygularsanız eğer hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Evet. Evet, modelimiz bu şekilde. Artık bu modelin adı baklava modeli mi? Bu şekilde. Bundan aslında buna benzer bir model var. Yalnız onda çaprazlar hep üstte kalıyordu. Evet. Şimdi arkadaşlar aslında sırayı tamamladık. Tekrar başa dönüyoruz. İlk sıraya. İlk sıraya dönüyoruz. İlk sıraya dönüyoruz. 1, 4 sıra daha beraber öreceğim. Ondan sonra anlamayan arkadaşlarımız olursa benimle beraber örerler. Ne yapabilirler? Videoyu öne alıp tekrar birinci sırayla ikinci sıra, üçüncü sıra o şekilde kavrayana kadar, modeli anlayana kadar devam edebilirler. Şimdi ilk sıraya geldik. Yani ilk sıra oluyor şu an. İlk ilmeğimiz düzdü. İlk sırada düz. Yani ilk ilmeğimi düz yaptım.
Çapraz yapıyorum. Sola doğru. Sola doğru çapraz yapıyorum. Ortadaki iki ilmek düz. Tekrar sola doğru çapraz. Ortadaki iki ilmek düz. Bu şekilde devam ediyoruz. Sola doğru çapraz yaptım. Ortadaki iki ilmeğim düz. 1 ve 2. Sola doğru çapraz. Ortadaki iki ilmeği, pardon, çaprazımızı yapmıştık. Düz örgü yapıyoruz. Ortadaki iki ilmek düz. 1, 2. Tekrar sola doğru çapraz. Düz örgü 1, 2. Sola doğru çapraz. Son ilmeğim baştaki gibi düz örgü. Evet, şimdi ikinci sıraya girdik arkadaşlar. İkinci sırada 2 ilmek düz örgü yapıyoruz. İkinci sırada 2 ilmek düz örgü yapıyoruz. 1 ve 2. Evet. Şimdi ortadaki 4 ilmekle ne yapıyorduk? Birinci ve dördüncü. Yani 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü. 1 ve dördüncü ilmeği ne yapıyoruz? İçe doğru çaprazlıyoruz parmağımdaki gibi. Evet, içe doğru çapraz yapıyoruz. Hemen yapalım. İkinci sırada ortada ilmek bırakmıyoruz. İlkini sağ, diğerini tam tersi sola, içe doğru çapraz yapıyoruz. Evet. Şimdi aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4 ilmekleri birinci ve dördüncü ilmeği alıyorum. İçe doğru çaprazlıyorum.
1, 2, 3, 4. 1 ve 4'ü aldım. İçe doğru çaprazladım. Evet. Önce çaprazladığımız üstte kalacağı için arkadaki ilmeği geçiriyorum. Daha sonra çaprazı geçiriyorum. Evet. Diğeri sağ tarafı olduğu için, pardon, sol tarafı olduğu için önce üsttekini, daha sonra altındakini geçiriyorum. Son kalan iki ilmeğimiz düz örgü. Bu şekilde ikinci sırayı da tamamlamış olduk. Üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sırada 3 ilmek düzle başlıyoruz. Üçüncü sırada 3 ilmek. 1, 2 ve 3. Evet, burada çaprazlarımız sağa doğru olacak. Arada 2 ilmek düz örgü. Sağa doğru, arada 2 ilmek düz örgü şeklinde 3. sırayı tamamlıyoruz. Sağa doğru çaprazım. Yani ilk sıranın tam tersini yapıyoruz. İlk sırada sola doğruydu, şimdi sağa doğru. 2 tane ilmek düz. 1, 2. 2 ilmek düz. Sağa doğru çapraz. 1, 2 ilmek düz. Sağa doğru çapraz. Ve 3 tane ilmeğimi düz örgü yaparaktan 3. sırayı tamamlamış oluyorum. 2 ve 3. Evet, şimdi 4. sıraya giriyoruz. Son sıramız. Ne yapıyoruz bunda? 2 ilmeğimizi düz örgü, 4 tane ilmeğimizi dışa doğru çapraz yapıyoruz. 4. sırada 2 tane ilmeği düz örgü yapıyorum. 1, 2. 2 tane ilmeği düz örgü yaptıktan sonra 4 ilmeği ne yapıyoruz? En son içe doğru çapraz yapmıştık 4 ilmeği. Şimdi 4. sırada tam tersi dışa doğru çapraz yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğin ortadaki 2 ilmeği alıyorum. Dışa doğru çapraz yapıyorum. Bu şekilde de sırayı bitirmiş oluyoruz. Dediğim gibi 4 sıradan oluşuyor. Umarım anlaşılmıştır.
Evet, dışa doğru çapraz yapıyorum. Gördüğünüz gibi dışa doğru çaprazlarımız. Sol, sağ. Evet. Şuradan yine göstereyim. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek. Ortadaki 2 ilmeği alıyorum. Yanlara doğru çapraz yapıyorum. Ortadaki 2 ilmek de üstte kalacak şekilde. Şöyle baktığınız zaman ortadaki ilmekler üstte kalacak şekilde V şeklinde. Evet. Ortadaki iki ilmeğe 1, 2, 3 ve 4. Ortadaki iki ilmeği alıyorum. Birini sağ yöne, diğerini sol yöne. Pardon. Sağ kafa. Ay kafam karıştı birden. Pardon, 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 pardon. Sağ, sol. Evet, birini sola, diğerini sağa. Tam ters yönle. Evet, dışa doğru çapraz yapıyoruz. Evet, son iki ilmeğimiz de düz. Modelimiz bitti. 8 sıra beraber örmüş olduk. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Toplamda dediğim gibi 4 sıradan oluşuyor. 8 sıra ördük. Model kendini gösterdi. Evet, kapatma işlemini gösteriyorum. Yumaktan gelen ipim sağ tarafta. Sol taraftan kapatma işlemi yapıyorum. Evet, bu şekilde kapatma işlemini yapıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde kapatma işlemi yapıyoruz ki çoğu kişi artık biliyor, bildiğini düşünüyorum. Kapatalım yine de sonuna kadar. Hiç bilmeyenler olabilir. İlk defa kanalıma denk gelenler, Alize Puffy ile ilk defa tanışanlar olabilir. O yüzden sonuna kadar kapatalım. Evet, burada bu şekilde kapattıktan sonra buradan 1-2 ilmek açıyorsunuz. Son ilmeği içerisinden geçirip şu aralardan ipinizi dolayıp minik bir dikişle ipinizi dikiyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.